Poppy Playtime Chapter 5'in yeni fragmanı yayınlandı ve üzülerek söylüyorum, deney 1006 yani prototip bu bölümde Poppy'yi tamamen parçalara ayırıp yok edecek gibi görünüyor. Özellikle kapak fotoğraflarından bir tanesinde çok ilginç bazı gizemler var ve yine bu fragmanın içerisinde Chapter 5'teki iki yeni karakteri de bize gösteriyorlar. Bunlardan da bahsedeceğim ve prototipin bunca zamandır Poppy'yi neden yok etmek istediğini de sanırım çözdüm arkadaşlar. O yüzden videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Fragmanı öncelikle Türkçe altyazılı şekilde izleyeceğiz arkadaşlar ama ondan önce Poppy Playtime videolarını çok sevdiğinizi biliyorum. Videoların devamı için aşağıdan bir tane like atarsanız çok sevinirim. Bu videoya bugün içerisinde 5000 like gelirse yarın yeni bir video daha gelecek. O yüzden lütfen like atmayı unutmayın. Like attıktan sonra hype da atarsanız bana çok büyük destek vermiş olursunuz. Öncelikle fragmanı bir izleyelim. Burada bir geri sayım ve sonrasında böyle bir yer var. Dördüncü bölümün devamı aslında. Birazdan onu da göstereceğim. Poppy kaçıyor arkadaşlar. Siz de bulduğunuz gizemleri şu anda videoyu durdurup yoruma yazın. Eve dönme zamanı Poppy. Ve işte burada prototipi görüyoruz. Seni bulacağım. Ve Doey konuşuyor arkadaşlar. Bakın burada yine bir karakter görüyoruz. Bu her zaman seninle ve benimle ilgiliydi Poppy. Ve bir yere doğru düşüyor Poppy arkadaşlar. Yere düştükten sonra da burada bir anda ayılıyor, kendine gelmeye çalışıyor ve çok fazla eğleneceğiz diyen bir karakter. Bu size bir başka karakteri hatırlattı mı bilmiyorum ama bana Mommy Long Legs'i hatırlattı arkadaşlar. Gerçekten çok çok güzel bir karakter bizi bekliyor gibi görünüyor. Sırayla gidelim arkadaşlar. Öncelikle dördüncü bölümün en sonunu bir hatırlayalım. Bakın burada prototip eve gelme zamanı Poppy diyordu hatırlarsanız ve Poppy de bundan korkuyordu ve daha sonra bize dönüp aslında Kissy ve bizimle birlikteyken bir anda tekrar o kasaya geri dönemem, üzgünüm diyordu arkadaşlar. Burayı hatırlamışsınızdır ve bir anda arka taraftan koşup içeri giriyordu. İşte o girdiği yer aslında fragmanın başında gördüğümüz havalandırma çok büyük bir ihtimalle. Peki bundan sonra ne oluyordu? Hemen onu da bir hatırlayalım. Ve burada merak etmeyin onu bulacağım diyordu ve siz ikiniz için de ayaklarınızın üzerinde durmaya çalışın diyordu ve sonra bir bomba patlatıyordu. Kissy bizi tutmaya çalışıyordu ama tutamıyordu. Biz o kadar ağırdık ki muhtemelen Kissy'nin kolu da bizimle birlikte aşağı düşüyordu. Ve şimdi tekrar fragmana geri döndük arkadaşlar. Bakın burada gördüğünüz gibi bir geri sayım var. Bu geri sayım aslında o patlayan, yani dördüncü bölümün sonunda prototip tarafından patlatılan o bombanın geri sayımı çok büyük bir ihtimalle. Çünkü burada bir bip sesi, daha sonra geri sayım bitiyor ve bomba patlıyor.
Ve tam o sırada da aslında Poppy'nin kaçtığını görüyoruz. Gördüğünüz gibi o havalandırmadan girdi ve burada kaçtı. Şimdi burada çok önemli bir şey var arkadaşlar. 5. bölümde belki de ilk kez Poppy'nin gözünden bir bölümü oynayacak olabiliriz. Çünkü burası Poppy'nin gözünden bir alan aslında. Çünkü burası Poppy'nin gözünden bize gösterilmiş. Sadece bir sinematik şeklinde böyle bir bölümü de belki oyunda gösterebilirler ama belki bir bölümü hikayeyi tamamlayabilmek için Poppy'nin gözünden oynayabiliriz ki öyle olursa bence bomba olur. Burada zaman geldi diyor arkadaşlar. Eve gelme zamanı geldi diyor ve burada daha fazla panik yapmasını sağlıyor aslında ve işte karşımızda prototip. Aslında prototipi bir önceki bölümde gölge olarak görmüştük ama ilk kez gerçek halini görüyoruz. Bakın burada seni bulacağım diyor ve prototipe şöyle bir kere daha bakmak istiyorum. Gerçekten çok çok güzel ve tam tahmin ettiğimiz gibi görünüyor arkadaşlar. Prototipi de böylelikle görmüş oluyoruz. Yani deney 1006'yı. Ve bakın Doi de diyor ki biz sadece yanlış giden deneyler değiliz. Yani sadece yanlış giden şeyler değiliz. Biz aslında insanız dediği sırada da bakın böyle bir karakter görüyoruz. Şimdi bu karakterle ilgili şöyle bir kere daha göstereyim size. Bakın burada bizim aşağıya doğru sanki düşmemizi sağlamak istiyor. Yani sanki bizi kovalamak istiyor gibi, bizi engellemeye çalışıyor gibi arkadaşlar. Bu her zaman seninle ve benimle ilgili oldu diye. Ama buradaki karakteri bize daha önceden aslında gösterdiler. Hemen şöyle bir bakalım. Burada sesini bir dinleteceğim size. Bakın şimdi. Bu sesi dinlediniz. Bir kere daha dinleyin karakterin sesini. Ve bu sesi nerede duymuştuk? Daha önce Mob Entertainment'ın paylaştığı Deney 1202 videosundaki şu sesi de dinleyin. Duyduğunuz gibi aynı ses arkadaşlar. Yani bizim burada görmüş olduğumuz karakter çok çok büyük bir ihtimalle Deney 1202 diye tahmin ediyorum ve burada bu her zaman seninle ve benimle ilgiliydi diyor. Ve sonra da arkadaşlar Poppy artık bir yerden sonra dur artık yeter, daha fazla beni korkutma dercesine dur diyor ve arkadaşlar sonra panik halinde nefes alırken bir anda aşağıya bir yere düşüyor ve düştüğü yerde de diğer karakteri görüyoruz aslında. Diğer karakteri yine bir başka yerde görmüştük. Belki bunu da hatırlamış olabilirsiniz. Bakın burada çok fazla eğleneceğiz diyor ve böyle bir karakter. Daha önce arkadaşlar Poppy Playtime'ın resmi karakter isimleriyle ilgili paylaşımları vardı ve Lily Lovebraids isminde bir karakter vardı. Şu an ekranda görmüş olduğunuz Cadılar Bayramı için paylaştıkları bir görsel ve burada tam şurada gördüğünüz gibi bir el vardı arkadaşlar. Bu yeni karakterin eli olabilir diye düşünmüştük ve şurada hemen alt tarafta gördüğünüz gibi burada da şurada arkadan doğru dolaşan, yani şuradan dolaşan o aslında mavi ya da mor diyebileceğimiz saç örgüsü müdür, artık bir örgü müdür, yoksa böyle bir akrebin hani kuyruğu gibi de görünüyor aynı zamanda ama sanki böyle bir örgü şeklinde, işte burada da onu görüyoruz. Yani bu karakterde arkadaşlar Lily Braids isimli o karakter çok büyük bir ihtimalle. Bunun dışında birkaç tane daha karakter olacağı söylenmişti. Onlarla ilgili de belki zamanla farklı bilgiler verilecektir ama iki tane karakterin birden burada paylaşılması gerçekten çok çok güzel oldu. Şimdi size esas önemli olan şeyleri göstermeye başlayacağım arkadaşlar bu fragmanda. Öncelikle yaklaşık 3 yıl önce benim kanalıma attığım böyle bir video vardı arkadaşlar. Hatırladınız mı bilmiyorum ama deney 1006 Poppy'yi esir aldı şeklinde. O zaman bu teoriyi yaptığım zaman tabii kimse anlam verememişti ya da dünya üzerinde bu şekilde teori yapan başka hiç kimse yoktu. Ben hiç kimseyi görmemiştim en azından. Ve 3 yıl önce söylemiş olduğum teori bugün gördüğünüz gibi gerçek çıktı. Çünkü prototip Poppy'yi kaçırıyor, hatta çok büyük bir ihtimalle onu parçalara ayırıyor arkadaşlar. Şimdi o kısma geçelim. Öncelikle bir önceki fragmanda böyle bir bölüm görmüştük arkadaşlar. Bakın, Poppy'nin sadece buradaki kartonunu aslında yakıyor gibi görünüyordu ama alt tarafta gördüğünüz gibi bir jel vardı. Bu jel Poppy Jel isimli, daha önce hatırlarsanız deneylerde kullanılan Poppy çiçeğinin canlandırma özelliğini kullanarak bazı varlıkları tekrar hayata getirmeyle ilgili deneylerden bahsediliyordu. Hatta bunu Elliot Ludwig'in odasında bir notta bulmuştuk ve burada Poppy kartonu yakılarak burada da Poppy Jel denen o jele ulaşıldığını görmüştük. Ve bu bir önceki fragmanda arkadaşlar. Şimdi ne alaka diyeceksiniz? Hemen göstereyim. Yeni fragmanın iki tane kapak fotoğrafı var arkadaşlar. Bu kapak fotoğraflarından bir tanesi bu. Bu aslında zaten fragmanın içerisinde bizim gördüğümüz Poppy'nin kaçtığı sahnelerden bir tanesi. Yani bunun içerisinde çok gizemli bir şey yok aslında. Ama arkadaşlar bir kapak fotoğrafı daha var. O kapak fotoğrafına geçmeden önce bu kapak fotoğrafında Poppy'nin şu yüzüne dikkatlice bakmanızı istiyorum arkadaşlar. Ve şimdi hemen diğerine bakalım. Ve bu da diğer kapak fotoğrafı arkadaşlar. Bakın yüzüne bakar mısınız? Birebir aynı olduğunu görebileceksiniz. Şuradaki çizgiye bakın hatta mesela buradaki çizgi bile gördüğünüz gibi aynı. Yani bu kafatası aslında Poppy'nin kafatası diyebiliriz. Ve arkasında da gördüğünüz gibi Lily var arkadaşlar. Yan tarafta da Poppy jelleri. Yani çok büyük bir ihtimalle Poppy belki yeniden canlandırılmak üzere, belki de tamamen yok edilmek üzere parçalara ayrılmış görünüyor arkadaşlar ve bunu yapan da çok büyük bir ihtimalle prototip yani deney 1006'nın yönlendirdiği Lily isimli bu karakter olabilir. Çünkü gördüğümüz kadarıyla hemen arkasında. Peki Poppy'nin yok edilmesi oyunun tamamen sona geldiğini mi gösteriyor? Belki bu böyle de olabilir tabii ki. Ama deney 1006 neden Poppy'nin peşinde olabilir? Bir de o kısmına bakalım. Öncelikle Poppy Playtime Chapter 5'in daha önceki kapak fotoğraflarından birinde bunu görmüştük arkadaşlar ama burada birebir değildi. Yani bunun tam Poppy olup olmadığından emin olamamıştık ama şu anda gördüğümüz yeni kapak fotoğrafında artık tamamen Poppy olduğundan emin olduk. Belki sadece temsili bir şey olabilir arkadaşlar ama belki de prototip tamamen Poppy'yi Yok ediyordur. Çünkü belki hatırlarsanız Poppy mükemmel deney olarak adlandırılıyordu arkadaşlar. Ve deney 1006'da biliyorsunuz işte Catnap gibi, Mommy Longlegs gibi aslında daha öncesinde gördüğümüz birçok karakteri kendisi yönlendiriyor. Yani kendisine bir ordu kurmak istiyor ve en güzel, en mükemmel deneyleri yapmak istiyor. Bunun için de Poppy'ye ulaşması gerekiyor çünkü Poppy zaten mükemmel deney olarak adlandırılıyor. Ve bu bölümde deney 1006 yani prototip Poppy'ye ulaşmış gibi görünüyor. Poppy'yi gerçekten tamamen yok edebilecek mi yoksa buradaki resimler sadece temsili mi? Bu kısmını göreceğiz ama benim 3 yıl önceki teorimde söylemiş olduğum gibi arkadaşlar, Poppy'ye sonunda ulaştı artık deney 1006 ve bu bölümde belki de onu tamamen yok ediyor olabilir. Siz bu fragmanla ilgili neler düşünüyorsunuz arkadaşlar? Sizce de Poppy bu bölümde tamamen yok edilecek mi ve sizce başka neler olacak? Yine kendi teorilerinizi mutlaka yorum kısmına yazmayı lütfen unutmayın. Videoyu beğendiyseniz ve bu tür video bilir. Siz bu fragmanla ilgili neler düşünüyorsunuz arkadaşlar? Sizce de Poppy bu bölümde tamamen yok edilecek mi ve sizce başka neler olacak? Yine kendi teorilerinizi mutlaka yorum kısmına yazmayı lütfen unutmayın. Videoyu beğendiyseniz ve bu tür videoların devamını istiyorsanız lütfen aşağıdan bir tane like atmayı unutmayın. Dediğim gibi bu videoya 5000 like gelirse yarın yeni bir video daha gelecek. Yine videoya like attıktan sonra hype da atarsanız bu arada çok sevinirim. Videoyu ön plana çıkartmak için bana çok büyük destek vermiş olursunuz. Hatta bir tane de yorum bırakarak yine videoyu ön plana çıkarabilirsiniz arkadaşlar. Kanala da abone olursanız yeni videoları kaçırmazsınız. Şu an ekranda hem en son yüklediğim videoyu hem de çok seveceğiniz bir başka videomu görebilirsiniz. İzlemediyseniz o videoları da izleyebilirsiniz. Hatta önceki Poppy Playtime videolarına da göz atabilirsiniz. Mesela Poppy Playtime Chapter 4'ü tek videoda bitirdiğim videomu izlemediyseniz onu da izleyebilirsiniz. Desteğiniz için ve videoyu sonuna kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkürler. Sonraki videolarda görüşene dek kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.